Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın umre niyet ettiği yerdeyiz. Ne zaman? Efendimiz Medine'ye hicret etmiş, aradan 6 yıl geçmiş ve rüyasında umre yaptığını görüyor. Beytullah'a gittiğini görüyor. Ve uyanır, sabahleyin sahabesine rüya göreniniz var mı der. Kimse cevap vermez. Bir daha sorar, bir daha sorar. En son der ki ben bugün bir rüya gördüm ve rüyamda umre yapıyordum der. Ve bunun ilahi bir mesaj olduğunu, çünkü peygamberlerin rüyaları vahiydendir. Ve aleyhissalatü vesselam Mekke'ye umre niyetiyle hazırlık yapılmasını gereken, yani Medine'nin çıkışından bu tarafa doğru gelirken mikat sınırında ihrama girerler. 400 kilometre ihramlı olarak gelirler. Tabi Beytullah'a ziyaret, tavaf yapıp gelip çıkmak istediklerini söylerler. Tabi elçi seçilirken önce Hazreti Ömer'e teklif eder. Hazreti Ömer Efendimiz, ya Resulallah ben gitmesem, çünkü savaşta onlardan birkaç tanesini anladınız. Sonra ben biraz daha sinirliyim, bana bir şey derlerse daha kötü olur diyerek Hazreti Ömer kibarca ifade eder. Ailesi aynı zamanda elçiler ailesidir. Birçok elçi ve Müslümanların Peygamberimizin sadece ve sadece umre niyetinde olduğunu, Beytullah'ı tavaf etmek istediğini bildirirler. Fakat karşı tarafını engellemek istemezler. Çünkü yenilgi kabul ederler. Ondan önce 2 savaş yapmışlar, 3 savaş yapmışlar. Ve nihayetinde Hazreti Osman yapabileceğini, ihramdan çıkabileceğini söyleseler de Hazreti Osman, Hazreti Peygamber ihramdan çıkmadığı müddetçe ben de çıkmam. Yani onların da gelmesi lazım diye ısrar eder. Hazreti Osman'ı serbest bırakırlar. Niye? Peygamber ettiğini, Allah'ın onu tasdik ettiğini diye ayet-i kerimeyle bildirilir ya, o ağacın altında Rıdvan biatı yapılır. Kur'an biz de hatırlayalım dualarını ve onların İslam'ı temsil etmedeki gayretlerine biz de destek sağlayalım. Dualarımızla, sadakalarımızla ama kendimizi de onlar gibi yetiştirmeye gayret edelim. Elhamdülillah Gazze bugün adeta Hudeybiye'yi dünyaya yeniden yaşatıyor. Biz Müslümanlar burada Peygamberimizi hatırlayarak, ayak izlerini takip ederek yaşadığını yaşamaya çalışıyoruz. Onun yolunda, onun sünnetini, onun ümmeti olmaya gayret ediyoruz. Rabbim muvaffak eylesin. Biraz sonra niyet yapacağız, telbiye getireceğiz.
Değerli kardeşler, burada bir iki şey daha söyleyeyim inşallah. Birincisi, Hazreti Osman'ı elçi olarak gönderiyorlar ya, ihramlı bir şekilde. Hazreti Osman'a diyorlar ki, gel sen önce şu ihramdan çık, Kabe'yi tavaf et. Ne diyor biliyor musunuz? Benim peygamberim tavaf etmeden ben etmeyeceğim diyor arkadaşlar.
İşte edebe bakın arkadaşlar, saygıya bakın. İşte yoldaşlığa bakın. İkincisi bu şartlar az önce hocam da söyledi ya, çok zor imtihanlar geçirdi. Çok sahabe neredeyse isyan etmiş gibi Peygamber Efendimiz'e böyle sonra pişman olacağı sözler söyledi. Bir tanesi de Hazreti Ebu Ömer Efendimiz. Ne dedi Hazreti Ömer? Ya Resulallah dedi, biz Müslüman değil miyiz? Sen Allah'ın peygamberi değil misin? Biz niye bunlara şey yapıyoruz, boyun eğiyoruz? Gerçekten zor şartlarda arkadaşlar. O şartlardan bir tanesi de diyor ki, Müslümanlardan biri gelirse hemen teslim edeceksiniz. Kafirlerden birisi onlara giderse vermeyeceksiniz. Tam o esnada Ebu Cendel isminde o anlaşmayı imzalayan Süheyl bin Amr'ın oğlu Haydar. Süheyl bin Amr ne diyor? Diyor ki, birinci madde diyor ki, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ın Resulü Muhammed diyor ki, ben bu Rahman Allah'ı tanımıyorum haşa. Bismike Allahümme. Diyor ki Allah'ın ismiyle diyor yani onu yazalım diyor. Hazreti Ali'ye diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ali bunu sil diyor. Hazreti Ali mübarek diyor, ya Resulallah ben silmem Allah'ın adını, senin adını silmem diyor. Göster ya Ali ben sileyim diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi eliyle siliyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kadar bak ağır şartlar. Ondan sonra arkadaşlar o Ebu Cendel geliyor. Herkesin gözünün önünde onu teslim edince o sahabelerin çok ağırına gidiyor arkadaşlar. Anlaşmanın bir maddesi de diyor ki, bu madde sonradan ne olacak onu da söyleyeyim. Diyor ki Müslümanların birisi giderse teslim edilmeyecek, kafirlerden birisi gelip Müslüman olursa teslim edilecek. Bir sahabe daha vardı, ismi aklıma gelmedi. O da geldi teslim oluyor. Geliyorlar onu da yakalıyorlar. Gittikleri yerde iki tane muhafız veriyor. Onlardan kurtuluyor, gene geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına. Peygamber Efendimiz diyor ki, bak diyor gelirlerse gene verin diyor. O zaman aynen çıkıyor Şam, Mekke yoluna gidiyor. Orada duruyor. Gelenler onun yanına geliyor. Bunlar gelince onların kervanlarına sarıyor. Aynen böyle gerillalar gibi. Böyle bu sefer diyor ki ya bunları diyor sen yanına al diyor. Anlaşmayı bu şartı bozmak zorunda kalıyorlar değerli kardeşler. İşte çok büyük imtihanlar oluyor. Peygamber Efendimiz diyor ki kurbanınızı kesin, tıraş olun. Sahabelerin hiçbir iş yapmıyor arkadaşlar. Bir daha söylüyor, ikinci sefer söylüyor, üçüncü